Merhaba millet. Prototip 2 serimizin 5. bölümüydü galiba. 5. bölümüne hoş geldiniz. Yusuf da var bu sefer. Yusuf'u kapatmadık Skype'ı. Lan göt, öldün mü?
Hack it by Kürşat.
Tamam. Ölmemiş.
Hackledim videonu.
Ölmemiş. Acayip boğazım ağrıyor beyler, sesim bir garip geliyorsa şimdiden kusura bakmayın.
Bu ne lan?
Ne?
Bir şey buldum. Bulmaz olaydım.
Ne buldun lan? Aa, ses yok oyunda.
Ses mi yok?
He vallahi.
Atarım sana ya Skype'tan şimdi.
Dur.
Oo. Ah. Mikrofon kapatıyorum, sen takıl.
Niye kapatıyorsun lan manyak?
Kapatmayayım mı?
Kapatma kalsın ya.
İyi.
Da bunu oyunda neden ses yok? Beyler ben bu ses sorunu hemen halledip geliyorum. Tamam beyler, hallettim. Şeyden masa üstündeki yer şey olmuş, kısmış sesini. Meme.
Yalan söylüyor. 31 çekti geldi.
<laughs> Amına koy.
Ben duydum şak şak sesleri.
<laughs> Hey kardeş, 20 saniyede yaptım hemen.
20 saniye oldu, nereden biliyorsun? Onlar için bir saniye.
Ha. Bir saniyede yaptım beyler.
Wow.
Bir saniyede hemen.
Evet, bir saniyede halletti.
<laughs>
Elini havaya kaldırdı, olay bitti.
Kardeş sus. <laughs> Anam elimi vurdu. Memesiz orospu.
Ben videoyu renderliyorum.
Tamam kanka. Ne yapacağız lan buradan?
Ben kek yiyorum oğlum, kapatıyorum ben mikrofonu.
Tamam kapa amına.
Viper 2-1, this is Checkmate. How copy?
<laughs>
Ne oldu lan?
Heller's status those scientists really kicked the hornet's nest. Gentek's ramping up the weaponization
Güldük.
Ölüyorum lan.
program.
Lan ne oldu lan?
<coughs>
Protect that facility at all costs.
Kesin öldü. Ne oldu oğlum?
And if you spot Heller...
Tamam amca, seni izlemeyeceğim ya. Sevmiyorum ben şu şeyleri. Ve bu arada Türkçemi hala bulamadım beyler.
Ölüyorum lan.
Some information about the civilian testing.
Abi gözümden öyle bir yaş akıyor ki şu an.
Kanka poponu sikerim seni. <laughs> Niye sözümü kesiyorsun?
Ah pardon.
Already on. Gonna check it out right now.
<laughs> Tamam devam et, dinliyorum seni.
Dress up like a Black Watch bitch to get in.
Diyeceğimi unuttum göt veren.
Türkçe yama diyordun.
Ha, Türkçemi hala bulamadım. Araştır kanka, sen de bulabilirsen bana söyle.
Ben arayayım sana ya.
Ben hala bulamadım ya şu Türkçe yama istiyorum.
Bakayım.
Türkçe yama! Arkadaşım demişti Türkçe yama yok, çıkmamış herhalde.
Oğlum 200 tane link var.
<laughs> Tamam bak kanka hepsine işte.
<laughs> Yarrağıma bak.
<laughs> İşin yok.
Bir de bulamadım diyor.
<laughs>
<laughs> Bir yazdım 3500 sonuç çıktı. Aa varmış abi. Buldum.
Lan bulamadım ya.
İndirme linkini de buldum. Malzeme balgam atayım senin balgam.
Al lan tamam.
Tek link indirmiş lan. Yama değil amına koyayım. Lan Prototype 2 indirme, ben ne yapayım?
Abi seçsene şunu.
Efendim?
Sana demedim. Aa terbiyesiz. Anam.
Lan benimle konuşuyor musun?
Yok oğlum, sana konuşmuyorum.
Tamam küstüm.
Oyunda konuş.
Bay bay.
<laughs> Gitme aşkısı, gitme.
Başkası mı? Gidiyorum amına koyayım. Şimdi gidiyorum.
<laughs> Kanka öksürerek. <coughs> Öksürme lan.
<coughs> Mikrofon kapıyorum
Tikim var oğlum benim.
Oğlum boğazıma kek kaçtı lan.
Benim boğazım ağrıyor ya. Ölüyorum lan ben. Ve bu arada beyler bu prototip serisi bitsin, direkt Skyrim'e başlayacağım.
Onun.
İstiyorum oyun. Aa, panik atıyorlar lan. Ne diyorsun dayı ya?
Lan yama indir diyorum. Prototype 2 full indir çıkıyor.
Ha. He ya.
Aha vallahi buldum. Buldum.
Buldun mu?
He.
İyi, eline sağlık. 5. bölüm bundan o zaman şey olur. Bundan sonra dedim amına koyayım. 5. bölümden sonra Türkçe yama ile oynarız. S A. Lan neyle? Geç öyle. Ha. Lan ananı sikerim ha. Şşş.
Birkaç tane daha bulayım da.
Ne?
Birkaç tane daha bulayım da.
Aa dur dur dur, yanlış şey yaptım. Burada bunu yapmayacak. Şunu ananı götten. Şu ha. Senin ağzına balgam sokarım. Ananı Oğlum ne kodu lan? Oo! Tecavüz arıyorum. Oha aha öldüm lan. Kardeş manyak mısın? Lan lan lan. Abi vallahi ölüyorum. Aa dur dur dur. Bakayım. Öldüm mü? Ha, space'e basacakmışız. Şunu alayım ben. Can ver, can. Can istiyorum. Can ver. Oo abi.
Abi Türkçe yama bulunmuyor. Oyun çeviri yaparsa yapar diyor.
Ha. Tüh, Türkçe yaması olacak o zaman.
Aynen.
Abi süper. Ulan ölüyorum lan.
Niye?
Ne bileyim, bu orospu ölmüyor. Kardeş. Bak babaannene olsun. Çorabını Yusuf'un dediği gibi. Babaannenin çorabını <laughs> sikerim.
Hayır, babanın çorabını sikerim.
Ha, babanın çorabı. <laughs>
Mafya 2 videosunda görürsünüz arkadaşlar. İkinci bölüm.
Oo, oy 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 babaannenin olsun. Ha, dil atarken space'e basacakmış. Dur o zaman space
Ne?
<laughs>
O nasıl oyun?
Kanka dil atıyor valla. Videoyu izlersen görürsün dil atıyor. <laughs> Aa, ölüyorum.
Ne yapıyor?
No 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 no. Hayır, ananı balgam atarım orospu çocuğu. Hayır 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 hayır. Kardeş bu arada komşular şikayete gelmiş. Aa, ölüyorum. Tamam ölmedim.
Abi gitti.
Ne gitti?
Klavye gitti.
Niye lan?
Süt döktüm.
Ay babaanneni osurayım, ne biçim öldüm lan.
Vallahi ABS'de gitti abi. Ben geliyorum.
Tamam kanka bekliyorum. Çok tatlı öldüm lan yuvarlana yuvarlana. Hay anasını ya. Neyse checkpoint'ten başlayalım tekrar. Ay. Ben normalde ölmezdim ya, ne oldu bana? Ölmem ben. Ay ananı götten yedim.
Eyvallah kardeşim. Pardon. Oğlum. Senin ananı. Kuş musun lan? Anam anam vuruyor. Vurma vurma vurma. Oo abi. Oyunu unutmuşum ya. Yapma yapma yapma, hayır hayır hayır. Anlaşabiliriz. Değil mi anlaşabiliriz? Eskiden kavga etmek mi? Bak hadi. Hadi ben seni vurayım, sen de öldür. Hadi. Ben ananı sikeyim valla amına koyayım. Seni yumrukluya yumrukluya öldürürüm. Dur dur dur, panik atacak, dur. Nerede kardeş bu? Şunu al. Dayı vurma gözünü ananı balgam atayım. Götten yedim. Ah. Can peki falan yok mu ya? Bomba. Arıyorum bildiğin. Abi bir dakika dur. Bu olmaz ya. Şu bombayı ver bana. Ha şu şu. Bunu istiyordum ben. Öl vallahi öl, götüme kana yakacak ananı. Senin babaannen osurayım hemen ya. Oo! Kaçtın mı? <clears throat> Şunu al. Gari ölmezsen bu sefer ananı. Tamam bu sefer sıçtık biz. Tamam tamam. Sen ananı sikeyim. Abi ikinci ölüşüm. Tamam bu sefer ölmeyeceğim.
Moruk klavyeden bir pislik çıktı. Görmen lazım var ya.
Kanka ikinci ölüşüm. Sus sus. Acım büyük. İki kez öldüm.
Acın büyük mü?
Tabi.
<laughs>
Çok büyük acım var. <gasps> Şunu.
Çok mu büyük verdiler?
Terbiyesiz. Ananı.
Abi videolarda küfür etme bak. Ağzını gözünü sikerim senin.
Tamam kanka.
Yeter pezevenk herif.
<laughs> Tamam kanka.
<laughs>
<laughs> Küfür etme, ağzını yüzünü sikerim, tamam.
Hayır, sıkarım dedim ben. Terbiyesiz. Aa, her şey fesat anlıyor.
<laughs>
Hayatı küfür olmuş pezevengin. Abi Q çıktı.
Ananı. Abi. Söveceğim ama ya. Anam dur yan. Neresi lan bu uç? Lo lo lo. Abi. Acayip güçlü ya. Aha. Şunu al. Al amına sokayım. Aa! Çok güçlü lan ben. Bu kadar zorlanacağım tahmin etmemiştim. Abi ya. Yusuf.
Ben.
Beddua mı ettin göt veren?
Oğlum benim bedduam tutar mı lan?
Tutar oğlum.
Ben cenabet adamım oğlum.
Kabul ediyorsun yani.
Hı hı.
Ok. Oğlum!
Abi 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 hayır hayır hayır, yanlış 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 yanlış. Oh la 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 anan.
Adana'ya ne olmuş lan?
Ne? Sen adamı...
Oo, bir video izliyorum abi şu an.
Oğlum sen dedim ya, tecavüze uğradım ben balkonda.
Abi adam balkondan çekiyor.
He?
Balkonun yarım metre önü gözükmüyor.
Diyorum abi, bizim burada muhtarlık parkı var ya abi. Şey
Gökdeleni
kanka, muhtarlık
bir elamet geliyor.
parkı vardı yani.
Evet.
Şey abi, oradaki ağaç iki tane falan devrildi. Koptu yani, uçtu bildiğin.
Ha.
Havada gördüm o ağacı ben.
O ağaçlar ne ki abi? Ufak ufak ağaçlar.
<laughs> Yok lan, gövdesi kalın onun.
Hı.
Kalın kanka, dikkat etmemişsin sen.
Hangisi?
Parkın sağ tarafındaki. Sen ona dikkat etmemişsin. Gövdesi baya kalın onların. Ulan ne yaptığımı bilmiyorum yemin ediyorum. Öl götüme kına yakacağım. Yusuf.
He.
Dua et ölsün o. Götüme kına yakacağım.
Ben dua etmeyi çok önceden bıraktım kardeş.
Kardeş öl. Aha tarayarak öldürdüm yemin ediyorum. Oo. Çok tatlı. Yeni şey gelecek herhalde, skill. Of ne girdi lan öyle. Üf. Allah'ını sevsinler abi.
Bu ne lan?
Aa. Ay. Ay babaannene sıçayım. Orospu. Orta parmak çekti lan.
Abi vektör yapmayı öğrenmek istiyorum ya.
Ne? Aa bu ne lan? Oğlum adam 3 parmaklı oldu lan.
Anam çok güzel lan.
Bu ne kardeş? Lan bu ne? Oğlum niye zıplıyorsun geri zekalı?
Corporal, this is Bellamy. Why am I getting reports that Hydra is dead?
Ha şu. Bunu çekiyorum.
Well, you can go to your fucking dance class later.
Oo.
That is months of research ruined. Kill him.
Şşş, ses kes.
Kill him now!
Oo ne hoş. Aa güzelmiş lan.
Neyin?
Şey, oyun.
Viper 3, this is Cottonmouth 2-3. How copy? Viper 3, this is Cottonmouth 2-3.
Şuradan çıkayım da. Ama canım acayip azaldı. Acayip demeyeyim de acayip.
<laughs>
Viper 3, radio check.
Ne oldu lan?
Cottonmouth 2, we're moving in.
Fotoğraf göründü. Ay.
Aa. Ya hadi çıkacağım. Ok. Ne yapacağım?
Şu an kendim ağlamış gibi hissediyorum lan.
Niye lan manyak?
Öksürdüm ya, gözüm falan yaşardı böyle.
Oha.
Valla baya baya yaşardı gözüm lan.
Üf. Sana oha demedim bu arada. Anam ben.
Shit. Well, that makes things easy.
Çok tatlıyım. Şükür bitirdim lan görevi. Abi iki kez ölünür mü ya?
Give me a sit rep.
Unknown Tango has gone dark, sir. No sign of him anywhere.
Selamünaleyküm.
Fucking hell.
All right, secure the perimeter until the cleanup crew gets here.
Ok. Yürüyün lan. Hadi görüşürüz. Hulu hulu. Hadi bay bay. Hadi canım. Hadi aşkısı hadi. Çık hadi çık. <coughs> Ölüyorum. <coughs> Oy. <coughs> Abi boğazım acayip gıcık.
Burke, this is Bellamy. The facility is a disaster.
Çok pis gıcıma gitti. Gıcık gıcıma gitti.
Hostile destroyed the Hydra and... Relax.
Amca.
We've extracted enough DNA from the Hydra to complete phase one.
Lan amına koydum. Anam yanlış yere attım dur.
We're almost ready to move on phase two.
Oo dayı.
He's targeting my men, Burke.
Burada yatılmaz, götü veren siktir git evinde yat.
I could be next. I need out of here. It's not safe anymore.
Şunu da alayım. Of da aldım.
I'll talk to Rooks. We'll see what we can do.
Sizin amanızı korumayayım.
Phase two, huh?
Abi niye oraya atıyorsun ya?
Phase two of what?
Senin götüne tekme atarım teyze. Teyze tekmeleyeceğim seni, dur. Amına kodum. Of. Yusuf öldün mü kanka?
Ay bir şeyle uğraşıyorum kanka ya.
Ha ve beyler ha söylemeyi unutmayın. Yani
Ha.
yanlışlıkla oyun alta indi, niye bilmiyorum. <clears throat> Durduk yere alta indi oyun.
Ben de aynısını yaşadım biliyor musun? Ay, aynısını ben de yaşadım Mafya 2'de az önce.
Ha.
Abi ESC'ye basayım derken
Videoda <laughs> şey beyler yorum falan atın.
oyunu altı aldım az önce.
Yorumlar yani like'lar falan olmasa da yorumunuz önemli yani. Fikirleriniz, yaptığımız hatalar falan bize söyleyin ki bir daha yani o hataları yapmayalım.
Eleştirin, anladınız mı abi bak.
Aynen eleştirin. Yani kötü olsun iyi olsun ya fark etmez.
Deyin mesela.
Nasıl konuşacaksanız konuşun, ister abi ister kanka ister arkadaş falan.
Deyin mesela bak. Bir videoyu izlediniz abi. İzlediniz. Hani videoyu beğenmediğiniz bir şey var. Kendinize saklamayın bunu. Deyin ki bak şunu şunu yaptın kardeşim.
Aynen.
Diğer videolarda yapma.
Ya
Hoşuma gitmedi.
aynen. Ya bir de hani sevdiğiniz bir oyun türü varsa ya da önerdiğiniz bir oyun varsa, Minecraft olsun. Yani Minecraft'taki map'ler falan olsun ya da başka oyunlar olsun. Söyleyin yani biz çekeriz sizin sevdiğiniz. İsteyin yeter yani. Yorumlar falan bizim için çok önemli. <clears throat> Yorum atmayı falan unutmayın çünkü yaptığımız hataları falan biz göremesek de siz görüyorsunuz. İzleyenler sizsiniz. Yani biz videoyu ona göre çektiğimiz için sizin fikirleriniz, yorumlarınız falan, zevkleriniz önemli bizim için.
Abi, bir de biz çektiğimiz videonun tamamını izlemediğimiz için abi. Yani hatalarımızı fazla göremiyoruz.
Aynen.
Onları siz bize belirtin.
Aynen. Bir de hani videoyu hem oyunu hem oynayıp hem konuşmak yani zor. Bir ara denersiniz.
Odaklanamıyorsunuz yani.
Hem odaklanamıyorsunuz hem bazen ne konuştuğunuz ne dediğiniz de farkında olmuyorsunuz. Diliniz bazen cümleleri falan devrek oluyor.
Mesela ben Mafya 2 çektim ya az önce.
He anam kırdım.
Hayvan gibi yol veriyorlar bana.
Nasıl?
Bir öküz gibi yol verdiler şimdi, tamam mı? İki kere üst üste şerefsizler. Kusur abi.
<laughs>
Bak konuşacak bir şey yok, insanın beyni duruyor biliyor musun?
Aynen işte ben de ondan gıcık alıyorum.
Hani böyle aksiyonlu bir oyun olsa action'a girmiyorsun ki, araba sürdüm amına koyayım 30 dakika.
<laughs>
<laughs> Bu ne amına? İki araba çaldım. Bir de teslim ettim, bir de araba çaldım.
Araba sürmeyi öğreniyorum da kanka videoya. Videonun ismini araba sürmeyi öğreniyorum yazın.
Aynen.
<laughs> <laughs>
Ömrümüz yollarda geçti ya.
Ay.
Ama ileride sarıyor benim bildiğim kadarıyla.
Oğlum. He?
İleride biraz daha sarıyor sanırım yani.
Ya ben Skyrim istiyorum.
O kadar insan öner...
Skyrim.
Oğlum Skyrim efsane ya, onu ben de oynamak. Ben de istiyorum ya.
Alayım kanka sana.
Al kanka.
Tamam parayı ver.
Tamam bekle.
<laughs>
İstiriyorum hesabını.
Parayı ver kanka alayım.
Aga ben şu an para geçsin elime. Direkt kasaları açacağım benim CSGO'da.
Of. Hmm.
Kutuları açacağım.
<coughs> <coughs> Bir de CSGO serisini çekeceğiz de orada FPS acayip düşüyor artı.
Abi OBS lazım bize, OBS ya.
Viper 1-2, come in. Viper 1-2.
Bir ping çıkıyor abi, 200 pingde falan ya.
Better get on my Viper 1-2 suit.
Oynanmaz. Gidiyorum geri geri gidiyorum kanka.
Hayır abi ping değil ya. Ping sorun değil.
Viper 1-2, this is Checkmate.
Oyunu alıyorum abi 100-120 FPS'de.
How copy? You are to escort a
Oğlum belki 250 alıyor lan.
Bir başlatıyorum 40 FPS 20 FPS'i.
Gentek researcher named Bellamy to the Green Zone.
<laughs> Ben bir FPS'yi gördüm.
Coordinates transmitting. Bellamy's a Gentek VIP.
Ben de gördüm.
Getting him out of Heller's reach is paramount.
Ölüyorum abi, 300 FPS'ye çıkıyor normalde ölünce.
Hı.
And if you have contact with Heller, you are cleared
Sende oluyor mu olay? Ölüyorum abi, FPS'i tak
Abi
hot.
300-400 oluyor.
sis falan atıyorlar yani. <laughs> Sise giriyorum kanka.
Flash yediğim an benim bilgisayar vuuu ediyor.
<laughs> Sise giriyorum abi.
Blackwatch?
Bilgisayar böyle bir şey oluyor.
Viper.
Sağ hani kafayı bir duvardan duvara vuruyor amına koyayım.
It's Dr. Ted Bellamy. I'm supposed to get evac'd out of here.
Bir kasıyor.
Where is my evac team?
Bildiğin sis atma uç durumuna düşüyorum yani.
Over. Thank you.
No problem bitches. Türkçe ama lazım buna ya. Çıkartın hoşlar. Niye çıkartmıyorsunuz? Prototip 1 çekecektim abi.
Not if I can help it.
Ses kartından mı ne? Prototip 1'de sesler garip çıkıyordu böyle. Boğuk. Boğuk değil de karmaşık falan çıkıyor yani. İğrençti. Çekmedim. Ha, ona ne yapacağız? Osuracağız mı? İndireceğim mi bunu? Tamam ağzına bile sıçarım ben bunu.
Abi bana OBS kullanmayı öğretin ya.
Anam.
Öğretsenize.
Ben de çok biliyorum ya kanka.
Abi ben yazdım artık YouTube kanalları falan yorumlar oluyor ya.
OBS'yi öğrenmemiz lazım ya, canlı yayın falan yaparken. Lazım o. Ya öğrenme değil de ayarlarını bilmek lazım. <laughs> Öğrenmesi kolay. Ben biliyorum hatta da ayarlarını bilmiyorum.
Hayır video alamıyorum abi.
Onu denerim aga.
Ya videoyu alıyorum nereye kaydediyor? Pezevenk. Onu söyle bana.
Of iyi koydum lan. Oy. Kanka bir kodum. Oo! Pompa dedim lan bombaya.
<laughs>
<laughs> Pompa. Aa düşürdüm götü.
Was that my ride that just crashed?
Oo. Tamam bir şey deme. Lan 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 vurma aman. Götten bomba yedim kanka. Lan lan lan. Oğlum oğlum vurma yavrun. Yavra vura gibi vuruyor. Hı. Ne oldu size?
Ok. Doktor. Ne yapıyorsun? Tamam ondan. Geç. Sevmiyorum ben seni. Oo uçuşuyorum. Çüşüyorum. Fail verdim, çüşüyorum. Senin amına koyayım yine. Amına koyduğum çocuğu.
What's going on out there? Let me see.
Kardeş kanka adam fırlatıyorum. Öküz gibi şeye gidiyor canım. Yapacağınız oyun kuralını sikeyim.
Boğazım ağrıyor.
Ha? Ağzın mı ağrıyor?
Boğazım ağrıyor, gıcıklanıyor ya.
Bende de oluyor kanka ya. Sabah bir kalktım kanka.
Şu an kasıyorum kendimi öksürmemek için.
Ben de konuşuyorum amına koyayım. Sabah bir kalktım abi. Bir ateşim var, görmen lazım amına koyayım.
Ben de öyleydim abi.
Kafamda abi <laughs> kafama yağ dök.
Hatta doktora falan gittim, bana ilaç yazdı abi. Kullanmaya korktum sabah. Aç karnına mı tok karnına mı bilmiyorum.
Kafama yağ dök kanka. Kafama yağ dök. Üzerine bir de yumurta kır, pişer o derece.
Somebody needs to shut this little bitch up.
Oha ölüyorum lan. Oha ölüyorum. Amca selamünaleyküm. Dayı merhaba. Of götten yedim. Sen değil, seni almam ben. Sen git.
We need to get out of here. Why would you even think of taking the time to fight?
Oğlum gidiyorlar lan. Oyunu oynamayı unuttum. Abi. Bir ölüşüm var şu anda var ya. Ölürsem babaannesinin olsun.
You idiots are getting us killed.
Gitme kız.
I need out of here.
Seni öldürmeden ben ölmem abi. Gıcıma gittin sen. Amca seni alıyor. Gel seni de alacağım. Lan oğlum. Acelemiz var lan. Sizin ananız amına koyayım. Allah korusun. Gel. Yerim. Ay yerim çok şirinsin. Al ya. Bitti. Oha şimşek çaktı. Abi bir şimşek çaktı. Flash patladı sandım lan.
Hı hı.
Vallahi <laughs> gökyüzü bir beyaza büründü. Tamam amca tamam. Amına koyayım canım yok ki ya. Of. Selamünaleyküm. Oo canım var. Tamam. Ama götten yemiş gibi can gidiyor. Üf. Seni şöyle. Ya niye yetişmiyor? Götle koy. Tankının ucunu sikeyim seni.
What's going on out there? Let me see.
Sikim de atamayın. Kardeş amını kedi cırmalısın ya.
You're driving like a maniac.
Lan oğlum!
What's next? You gonna plow straight through a building?
Patla artık 9 canlı.
Somebody needs to shut this little bitch up.
Kedi cinsinden mi geliyor, ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Patla lan. Tamam.
Don't these things have weapons?
Hadi ben kaçtım.
Fire back! Fire at will!
Oğlum! Yusuf öldün mü kanka?
Hı hı.
Aman abi. Abi 9. Şunu alacaksın. Şöyle patlayacaksın hadi.
Ben anakart araştıracağım ya.
Aa ezan okuyor. Oğlum. Patla, gözünü seveyim patla.
MSI.
Oğlum. Kaçtır bak. Geçemiyorum.
Abi ben bunu bana alsana ya.
Ne?
MSI Z97 Gaming 7.
Ha ok. Ala ala.
Ya soketi var ya. Abi şunun güzelliğine bak.
Kanka bir dakika, şu anda <laughs> tankla sevişiyorum şu anda.
O 3 RAM, 4 RAM slotu var anasını. Benim bildiğim 3 oluyor en fazla.
Hop. Patla artık, gözünü seveyim, patla patla.
Ne yapıyorsun?
Atakan video çekiyor kanka.
Oh.
Then I'll consider you an appetizer.
Lan oğlum. Ha. Aman ha.
Abi 500 lira ya.
Ney?
Ne?
Bunu alsanıza bana ya.
Ne?
Berkay bunu alsana kanka bana.
Ne bakayım?
Link attım bak.
Oğlum. Oo, tecavüz uğruyorum kanka.
Prototip ama.
Bunu bana alsana.
Ne? Hadi bakayım.
Oba, tamamdır. Bitirdim görevi.
Bakacağım ben.
Oh. Terledim lan. Vallahi terlemişim. Neyse beyler, bu bölümden bu kadar. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Nasıl?
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.